Gazeteci Fatih Altaylı, Yenidoğan Çetesi skandalına ilişkin olarak kendisine ulaşan ve iktidara yakın bir A K P'linin anlattıklarını köşesine taşıdı. Kaynağın ifadesine göre bu skandal devlet tarafından Aralık iki bin yirmi üçte öğrenilmiş ve o dönemde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca soruşturma izni vermiş. Ancak mevcut Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun İstanbul İl Sağlık Müdürü olduğu dönemde bu olayı savsakladığı ve soruşturmayı doğru düzgün yürütmediği iddia ediliyor. A K P'li kaynak Memişoğlu'nun tavrını şu sözlerle eleştiriyor. Kendi soruşturmasını başlatmayan, tek bir müfettiş bile görevlendirmeyen, bu işin uzamasına ve belki de yüzlerce bebeğin daha ölmesine neden olan dönemin İl Sağlık Müdürü'nün bakanlık koltuğunda oturmasını içime sindiremiyorum. Olay Mart iki bin yirmi üçte bir vatandaşın CİMER'e yaptığı ihbarla başlıyor. Vatandaş İstanbul'da özel hastanelerde bir takım olaylar dönüyor diyerek şikayette bulunuyor. Ancak bu ihbar yaklaşık iki ay bekletildikten sonra İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nün özel hastaneler birimine ulaşıyor. Kaynak sürecin burada tıkanmaya başladığını belirtiyor. Olayın üstü kapatılmaya çalışılırken emniyet ciddiye alarak savcılığa bildiriyor ve teknik takip başlıyor. A K P'li kaynağa göre Aralık iki bin yirmi üçte soruşturma genişletiliyor ve Sağlık Bakanlığı Fahrettin Koca'nın bizzat müfettiş görevlendirmesiyle İstanbul'da inceleme başlatıyor. Kaynak bu noktada Koca'yı savunarak siz ona kızıyorsunuz ama soruşturmayı başlatan da Fahrettin Koca diyor. Ancak en büyük eleştiriler dönemin İl Sağlık Müdürü Memişoğlu'na yöneltiliyor. Ancak en büyük eleştiriler dönemin İl Sağlık Müdürü Memişoğlu'na yöneltiliyor. Kaynağın sözleriyle bu ihbar önceden de vardı ama bir denetim yapılmadı. Müfettiş görevlendirilmedi. S G K'ya bildirim, S G K'ya bildirim bile yapılmadı. S G K'nın bu hastanelere yaptığı ödemeler bile sorgulanmadı. Sonuç olarak A K P'li isim bu skandalın örtbas edilmesinden endişe duyduğunu belirterek bu vicdansızlığın bilinmesini istiyorum. Para pul hırsızlığı anladık ama burada bebeklerin hayatı söz konusu. Bu olayın kapanmasına izin veremem. Devletteki kokuşmuşluk böyle birini bakan yaptıracak noktaya gelmişse, böyle bir soruşturma altındaki bir sağlık müdürü bakan yapılabiliyorsa benim vicdanım bunu kabul etmiyor. Fatih Bey, para pul hırsızlık, yolsuzluk anladık da burada bebeklerin hayatı, ailelerin acısı söz konusu ve bunu yapanlar sağlıkçılar. Daha ötesi yok. Bunları da sizden başkası kolay kolay yazmaz. A K P'liyiz evet, siz de bize bazen çok ağır sözler söylüyorsunuz. Bazılarında haklı olduğunuzu biz de biliyoruz. Ama biz bile size güveniyoruz Fatih Bey. Bunları bizim cenahtan bir gazeteciye anlatsam yazmayacaklarını, tam aksine beni partinin, iktidarın tapelerine şikayet edeceklerini biliyorum açıklamasında bulundu.